İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih on iki Haziran iki bin yirmi beş. Bugünün ekonomik ajandasına baktığımızda yurt içi tarafta Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan Nisan ayına ilişkin sanayi üretim endeksi verisi yakından takip edilecek. Küresel tarafa baktığımızda ise İngiltere'de açıklanacak olan gayri safi yurt içi hasıla, sanayi ve imalat üretimi gibi veriler yakından izlenecektir. Gün içerisinde A B D'de açıklanacak olan üretici fiyat endeksi verisi yakından takip edilecektir. Düne çok kısa değinecek olursak da dün yurt içi, yurt içi tarafta sakin bir veri akışı takip edildi. Küresel tarafta ise A B D'de açıklanan tüketici fiyat endeksi verisi Mayıs ayında, e, hem aylık bazda hem de yıllık bazda bakıldığında piyasa beklentilerin altında artış kaydetti. Borsaların kapanışına bakıldığında Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi günü yükselişle tamamladı. Avrupa borsaları günü karışık bir seyirle tamamlarken A B D borsaları ise günü düşüş ile tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.